Emir var. Merhaba.
Merhaba.
Abimi tanımıyorsunuz çünkü bu benim 3. videom olduğu için abim ilk gösterişim burada.
Evet, ben zaten YouTube tanır.
<laughs> Öncekinde onun YouTube'u vardı, sildi. Açmayı daha şimdi düşünmüyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk önce ne çizelim? Misafirimiz olan Emir söylesin. Tabii konuk olarak söyle.
Çöp adam.
Çöp adam. Tamam.
Başlayın.
Bana.
Bitti arkadaşlar. Ben gözümü açıyorum. Abim kapalı.
Oha, bu rezalet yapmış.
Ay sen bittin, gözünü aç. Ay kollarını bile yaptı.
<laughs> Az bununki nedir? Çöp adam dedim ha, adam demedim.
Arkadaşlar benimki böyle.
Bakayım.
Ben kollarını ekliyorum ha.
Arkadaşlar kollarını ekleme. Bak arkadaşlar göstereceğiz.
Ekle ekle.
Hayır arkadaşlar göstereceğiz.
<laughs> Annesine ne yapayım dediğinde çarpılan bir adam dedi.
Kolsuz bir adam nasıl yapılır?
Bu resmi bu son kazanan benim en iyi benimki oldu.
Hayır benimki arkadaşlar, kiminki oldu?
Cemre'ninki.
Cem Allah aşkına ya Cemre. Bak insan Cemre bir şey yapacağım. Bekle. Bakın gözüm kapalı. Bunu yapabilen var mı?
Var.
Cemre 2'den daha güzel olmadı bu.
Hayır gözleri bile yok. Bak senin bacağın birleşik bile değil.
Peki. Kolum koptu.
Kırık.
İki bacağım ayrı.
Tamam, Cemre kazandı bu.
Ben kazandım.
Tamam. Tamam abi de illa.
Ne tamam mı? Bir, hadi ilk el bende.
Tamam.
Cemre puan, Cemre Enes 1 oldu.
Tamam. Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar önceki video çekmeye çalıştık. Şimdi de ağaç çekeli bana video bitince anlatın.
<laughs> daha neyse video bitmeden devam edelim. Arkadaşlar şimdi ben seçiyorum. Şimdi de bir tane de ruj çizelim.
Ruj.
Evet.
Allah. Gözü kapalı.
Herkes gözünü kapatsın.
Cemre açtı açtı, Cemre'ye bak.
Cemre.
Açmıyorum ben.
Böyle.
Tam devam edelim.
Sayılmaz değil mi? Tamam hadi başla.
Bitti.
Ne çiz? Daha ben yeni başladım. Ne ara bitti. Güzel çizmişim.
Bence birinci olarak ben çizeceğim. Birinci olarak.
Bitti benimki.
Ben güzel çizmişim.
Oje demedik. Biz ruj dedik.
Ruj biliyorum dudağı sürüyorum buradan tutun.
Bu ne oje gibidir aslında.
Seninki nedir Allah aşkına?
Bak böyle açıyorsun ya böyle.
Seninki o göz şeyler süren o şeyler oldu ha.
Vallahi en güzel benimki olmuş.
Arkadaşlar.
Bekleyin bir saniye bir gelin artık.
Sonic kafası.
Hayır abi. Gerek yok, gerek yok.
Cemre bekle.
Videoda uzun sürdürmeyelim videoyu.
Bekle Cemre.
Arkadaşlar gittim. 5 saat sonra. Terminator. Evet arkadaşlar nasılsınız? Çoktandır görüşmüyorum. Çoktandır video atmıyorum. Merak etmişsiniz diye bu videoyu attım. Belki yarın da yine video atarım. Çekebildim. Emir burada. Arkadaşlar abim gelene kadar bir patlıcan çizelim.
Arkadaş.
Geldi bile.
Tamam bak benimki ruja benzemiş.
Arkadaşlar ruj böyle bir şey gördüğünüz gibi.
Bakın arkadaşlar durun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Önce kamerayı tut.
Bu benim lip ablamın.
Kamerayı göster.
Arkadaşlar lip gloss'u niye getirdi be? Bakın arkadaşlar. Dünyanın en mantıklı şeyi. Gördünüz mü?
Arkadaşlar şöyle bir şey.
Arkadaşlar bu ojeye bakın arkadaşlar.
Sıra benimkine geldi.
Ojeye bakın.
O değil ha.
Arkadaşlar şimdi. Tamam birinci sensin.
En iyisi benim.
Arkadaşlar tamam.
Normal ruj böyle olur bir kere.
Tamam hiç.
Kapağı nedir Allah aşkına ya? Aynılar. Bu daha çok benzemiş bak.
Bu daha çok benzemiş.
Bak.
Tamam neyse kavga etmeyin.
Bu senin rujuna benzemiş.
Tamam yahu. Arkadaşlar şimdi ise şey çiziyoruz. Oje abi çoğundaca bunu çizelim.
Yo oje çizmiyoruz ya. Oje çok zor.
Abi.
Elim Ya hadi arkadaşlar şimdi ağaç çiziyoruz.
Abim ruj çizerken bile yaptı.
Başlayın.
Tamam.
Ağaç. Ağaç da inşallah çizer. <laughs> Bara bara değil.
Arkadaşlar fena yapacağım.
Ben şu an boyayayım. İnşallah doğru yeri boyayayım. Ya burası ya.
Bazı yerlere ekleme yapayım. Abi çok köpeğim nereye yaptım bilmem, galiba gövdesine.
Sonra gözünüzü açıp ekleme yapabilirsiniz. Şimdi eklemeler yapıyorsunuz.
Tamam.
Aa, ben nereye boya yapmışım. Hele bak Enes nereye boya çizmiş.
Hadi ekleme yap, kuş muş çiz üstüne, kelebek melebek. Hadi ekleme yapıyordu herkes. Para para delileri itiyorsun bana bana. Para para deliler. Bitti benimki. Arkadaşlar bitti benimki, diğerlerine bakıyoruz. Eklemeleriniz bitti mi?
De. En iyi ağaç bence benimki.
Oha çok mantıklı. Gerçekten diyorum ha.
İkinci benimki. Ben gözü kapalı boyayı yanlış yere yaptım.
Hayır.
<laughs>
En azından ben bu Uğur Böceği bile çizmişim.
En azından benimki daha güzel ağaçlar.
Seninki kollarıyla kalkanı var böyle.
Bakalım neydi?
Arkadaşlar göstermeyi unutmayalım. Arkadaşlar benimki böyle. Herkes arkadaşlar zaten yoruma yazıyor kimin daha güzel çizdiğini.
Bu. Benimki bu.
<laughs> Çok utanmalıydım şu anda.
Sen utanmalıydın.
Benim ağacım çünkü çok güzel.
Benimki daha iyi bence.
Neyse kaldı. Tamam hadi gördüler. Şimdi şey çizeceğiz. Dünyanın en mantıksız olan şeyini çizelim.
Sen.
Hayır.
O para para değil. Şarkı açacağım para para delileri.
<laughs> Tamam hadi. Şimdi ne çizelim?
Telefon.
Telefon.
Boş.
Telefon çiziyoruz. Huawei çizeceğim. Arkadaşlar gözü açık olsun bu sefer. Hep
Baş.
He.
gözü kapalı. Gözü açık yapıyoruz. Para para delilere. Aha.
Para para delileri.
Ben uygulamalarını da göstereceğim.
Ben de.
Para para delilere. Neyse.
Para delileri. Uygulamalar birbirinden büyük, birbirlerinden küçük çiziyorum şu anda.
Telefonu güzel çizmem.
Yeter bu kadar yahu.
Para para deli. Oo, ben televizyon çizdim <laughs> direkt. Ya güzel bir şey yapamadım. Ha.
Tamam neyse arkadaşlar. Şuradan düğmeleri olsun, açma sesi, kapatma, kırpma falan.
Para para deli.
Üstten de şöyle bir kalıp yapalım ki vay.
Para para deli.
Birkaç uygulama işte.
Ben baş harflerini yazıyorum direkt arkadaşlar.
Ben de. O sen her şeyi benden çalışsan.
Ben söylüyorum, sen benden görüyorsun.
Ben ondan önce yapmamıştım.
He, önce şey yapıyor.
Ondan sonra ne gelebilir?
Ne yapar?
Bitti benimki arkadaşlar.
Bu yazıyor.
Şu anten arkadaşlar şunu çizmesem daha güzel olurdu.
Kapatma, ses açma.
Dur.
Oha sen yapma.
Arkadaşlar bundan sonra bitireceğiz videoyu.
Ha doğru bir
Arkadaşlar benimki böyle oldu.
Bakalım arkadaşlar gösteriyoruz. Arkadaşlar böyle.
Burada da dört kare var.
Tamam. Şu anda arkadaşlar benimki de böyle. Uygulaması sen de göster ve video bitirelim.
Arkadaşlar benimki de böyle.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve video beğenmeyi, arkadaşlar kanalımıza video birinci yapan abim. Video beğenmeyi unutmayın.
İkinci olan Emir.
Evet, üçüncü de ben.